Biz kimiz? Markalar için kreatif ve dijital çözüm önerileri sunarak dijital pazarlama ve 360 derece reklam alanında çalışmalar yapan bir reklam ajansıyız. Ne yapıyoruz? İşletmelerin daha çok insana ulaşması ve markalarını daha bilinir hale getirebilmeleri için ünlü sanatçı ve fenomenlerle güvenilir şekilde takipçi artışını sağlıyoruz. Nelere dikkat ediyoruz? Çekilişlerimizi sosyal medyada bir ilke imza atarak Milli Piyango İdaresi'nden izinli şekilde ve noter huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kazananları herhangi bir yazılım kullanmadan manuel olarak belirliyoruz. Kim sunacak? Instagram ve YouTube hesaplarımızda MasterChef'in sevilen yarışmacısı ve influencer Rıfat Yurttaş'ın sunuculuğu ve bir ünlü konuğumuzla birlikte canlı olarak yayınlıyoruz. Nasıl açıklayacağız? Kazanan talihlileri sanatçı tarafından canlı yayında aranarak bilgilendireceğiz. Ayrıca talihlilerin ödüllerini Tıkla Medya ofisinde fotoğraflanarak canlı olarak veriyoruz. Nasıl yayınlayacağız? Tıkla Medya sayfasında gerçekleştirilecek çekilişleri profesyonel bir prodüksiyon ekibiyle ekrana taşıyoruz. Sponsorumuzu nasıl duyuracağız? Sanatçı, projenin ana sponsorunu canlı yayın esnasında anons edeceğiz. Örneğin, A şirketi ana sponsorluğunda gerçekleştirilen Tıkla Medya çekilişine hoş geldiniz. Etkileşimi nasıl arttıracağız? Ana fenomen çekiliş duyurusunu kendi sayfasında gerçekleştirdikten sonra anlaşma sağlayacağımız diğer fenomenlerle hem ana fenomen hem de Tıkla Medya sayfasından çekiliş duyurusunu destekleyeceğiz. Hedefimiz yaklaşık 40 fenomenle anlaşarak yüksek miktarda etkileşim yaratmak olacak. Bunun yanında etkiyi arttırmak adına sponsor firmalarımıza sosyal medyanızı nasıl yönetmelisiniz konseptli resmi Instagram eğitimimizi hediye ediyoruz. Kullanıcılar nasıl katılacaklar? Çekiliş.tiklamedya.com. Takipçiler çekilişe katılmak için kendi telefon numaralarını ve Instagram kullanıcı adlarını yukarıda belirtilen linkte bulunan profesyonel yazılım sistemine kaydedip çekiliş numaralarını alacaklar. Takipçiler bu numarayla çekilişe katılacaklar. Süreç nasıl devam edecek? Takipçiler sponsorlara ait işletme hesaplarını takip ederek, işletme hesaplarının paylaşımlarını beğenerek, bizi ve ana fenomeni takip ederek farklı yollardan hediye kazanabilecekler. Nasıl takip edeceğiz? Tıkla Medya olarak çekilişe katılanların çekiliş kurallarını yerine getirip getirmediğini kontrol eden özel bir uygulama sahibiyiz. Çekilişe katılanlar tarafından takip edilmesi gereken hesapların ve bu hesapların takip edilmesi gereken sürenin kontrolünü bu uygulamayla sağlayacağız.